Hepinize selam cicilerim. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı alışverişine geldim Jerim. Jerim diyeceksiniz ki abla çok çabuk yani yılbaşı daha gelmedi diyeceksiniz. Ben yılbaşı gelmeden ee, kusura bakmayın. E, Jerim e, işte ne diyordum ya? E, evet işte yılbaşı daha gelmemiş olabilir e, ama ben erkenden yapmak istedim. Çünkü yani ne bileyim yılbaşı geldiğinde pat diye bir alış bir yılbaşından alışveriş yapılmaz. Ben direkt alışveriş yapıp evime koymak istiyorum. Bu arada e, yılbaşı evi de hazırladım. Bunları gerçek ana evime yapacağım ve bu arada Jerim benim e, Toca Life World'um sıfırlandığı için yaptım ben böyle. Jerim sıfırlandı yine ya. Kimse de sıfırlanmaz. Gelir ben video çekiyorum ya inadına bende sıfırlanır. Her neyse. O zaman hadi başlayalım. Şimdi kapıyı açıyorum. Çok güzel bir yermiş burası. Evet. Burada bayağı soğuktu hava, o yüzden ceket giydim. Merhaba. Ay ilk müşterim. Merhaba. Ee, niye burası bu kadar kal- niye bu kadar kalabalık değil ki burası? Ee, hanımefendi ilk siz geldiniz. Yani ben biz burası burayı biz daha yeni kurmuştuk. Ee, o yüzden yani daha yılbaşı daha yaklaşmadığı için kimse gelmedi. İlk müşterim sizsiniz. <laughs> Hmm, sevindim. Ee, evet. Ee, o zaman siz hanımefendi bakarsınız. Bir yardıma ihtiyacınız olursa beni çağırabilirsiniz. Ben buradayım. Tamam, teşekkür ederim. Evet canım, bayağı güzel bir yermiş bence burası. Hoş duruyor yani. Ee, şimdi şöyle birazcık bir bakalım. Hmm, burası yerim, burada e, çam ağacı falan var. Güzelmiş aslında ya. Ben beğendim yani. Hmm, çam ağaçları falan filan var. Yani bence hoş duruyor. Güzel olmuş. Allah. Ee, burada kutu oyun seti var sanırım. Ee, hanımefendi bu kutu oyun seti mi? Ee, evet, o kutu oyun seti, ailecek oynayabilirsiniz. Hmm. Evet, kutu oyun setiymiş. Çam ağacı ve bir tane Noel Babalı bir süs var herhalde burada. Bu süs herhalde. Her neyse. Güzelmiş bence. Burası hoş bir yerdi zaten. Ay bozduk şeklini. Na bozduk vallahi. Tamamdır. Ee, burada mektup yazmak için bir tane şeyler var. Süsler var genellikle. <gasps> Oha! Ritalı çorap bile çıkmış. Oha! Ben bunu direkt alacağım. Yok artık. Bu nereden? Oha, bunu nereden buldunuz ya? Bir tane de yanında kocaman bir tane çiçek var. Bence güzel. Ee, devam edelim.
Hangi tarafa doğru gidiliyor? Hanımefendi, istediğiniz yerlerden gidebilirsiniz. Tamam, buradan devam edelim biz. Evet, burası neymiş? Burada içecekler satılıyor herhalde. İçecek alabiliriz herhalde. Hmm, ama ben almayacağım. E, bakar mısınız? Buyurun. E, bunun sandalyeler satılık mı? Evet, bu sandalyeler hanımefendi satılık ve burada istediğiniz içeceği içebilirsiniz. Yani ben veriyorum. Ha tamam, yok ben zaten istemiyordum. Tamam. Ve bence bu sandalyelerin birazcık yılbaşıyla alakası yok. Sadece şunun birazcık alakası var gibi. Rengi birazcık şeymiş ama ben almayı şu an pek düşünmüyorum. Çünkü ihtiyaç duymuyorum. Evet. Aa, bu ne ya? Bu hayvan buradan nereye gelmiş? Merhaba. Aa. Hmm. Ne oluyor hanımefendi? Bu hayvan satılık mı? Evet hanımefendi. Sokakta üşümesin diye almıştık. Satılığa çıkardık. Aa. Yerim ben seni. Kaç lira bu? Hanımefendi vallahi şu an bir fiyat veremiyoruz. Kaç lira çıkarsa o kadar verirsiniz. Aa, vallahi çok güzel. Yerim ben bunu alayım ya. Hem kızıma da yılbaşı hediyesi olur. Çok güzel, tamam ben bu hayvanı alıyorum. Tamam hanımefendi. <laughs> Ay çok güzelmiş. Ay yerim şunun güzelliğine bakın. <gasps> Pembiş, ilk kez bir pembe ta tavşan görüyorum. Çok tatlı. Ming ming. Çok tatlı yerim. Şöyle. Şöyle sen şimdi burada otur, tamam mı? Yerim ben seni. Burada böyle e, bir şey var. Bir araç herhalde. Bu ben pek beğenmedim. Burada da atıştırmalıklar var herhalde. Yılbaşında yememiz için. Ama zaten gidip marketten daha ucuza da alabiliriz. Yani bunları niye böyle alıyoruz ki burada? Her neyse. E, ben dönüşte seni alırım, tamam mı tatlı şey? Çok tatlısın. Evet. Hmm, şimdi şuraya geçelim. Oh my god. Çok güzel. Buranın halısı daha güzel. Hep sade halılar vardı. Bence bu halı daha güzel olmuş. Ee, o bayağı şeyler var. Yılbaşına özel şeyler de çıkmış bakın. Ee, tabak bardak seti falan çıkmış. Ben onları da alacağım. Çok güzel. Bakar mısınız? Baksanıza ne kadar güzel böyle. Ee, evet. Hmm. Oo, baksanıza buna. Yeni çıkan şeyden ama bunlardan bizde vardı. O yüzden almayacağım. Çok güzelmiş ama bu arada.
Ee, bize bu oyunlara benzer oyunlar da var. O yüzden almayacağım. Ee, ben yılbaşına göre almıştım. Ve böyle bir tane oyuncak varmış ama bence çok da güzel bir şey değil. O yüzden almayacağım. Burada çiçekler var. Bu çiçekler de balonlarda satılıkmış. Benim internette ben burayı bu arada benim, bizim şehre birazcık uzakmış burası. O yüzden ben e, direkt hemen gelmek istedim burası dolmadan. E, daha eşya alın, eşyalar alınmadan. Aa, kitaplar var. Böyle hediye edilecek kitaplar falan da var. Üstte birazcık figürler ne olduğunu ben de bilmiyorum. Her neyse. Üstte de boyama hediyeler, hediye edilecek şeyler var. Bunlar da herhalde hediyeler, hediyeler yani. Hepsini hediye edebiliriz yani mesela. Benim şu an burada kızımın seveceği bir tek şu oyuncaklar varmış. <laughs> Kızım, kızlarım benim çok böyle sevmez. Bir de balonlardan alabiliriz bakın. Balonlar satılık mı acaba? Her neyse. Bakın şuradaki çiçek de bu arada satılık içerim. Çok güzel duruyor bu arada, kocaman ama ben bunu ta evine taşıtana kadar kaç yıl geçer, o yüzden almayacağım. Ee, tamam. Şimdi hanımefendi buyurun. Ee, şey şuradaki balonlar satılık mıydı? Evet hanımefendi, gördüğünüz her şey satılık burada. Mesela cüzdanlar falan satılık hep. Cüzdan mı var burada? Evet hanımefendi, yılbaşına özel güzel cüzdanlarımız geldi. Aa, ne kadar güzel. Her neyse ben şimdi şu tarafa doğru geçeyim canım. <gasps> Ben burayı görmemiştim. Allah'ım bu ne güzellik. <gasps> Allah, burada kızım her şeyine bayılır. Şimdi canım benim zaten bir tane e, biliyorsunuz ki sütlacım var ve bir tane de artık tavşanımız oldu. Bunu kesin alacağım. <gasps> Bu ne? Bu neyden yapıldı acaba bu? Çikolata gibi. Ay çok güzel duruyor. Direkt alacağım. Çok güzel. Bunu direkt alacağım canım. Ama bu sanırım kargo ile evimize gönderiliyor. Ee, yani o yüzden çok büyük bir şey olduğu için bence de bu kargo ile evimize gönderiliyor. Ee, ben onu bir ara işte alırım. Şöyle birazcık gezelim. Oo, şuna bakın. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Canım ben bunu alacağım. Çok güzel. Çok güzelmiş gerçekten. Her neyse. Hmm, üste bakalım. Üstte de e, az önceki benimkinin Ritalısının e, şeyiniz neydi desem. Hmm, ay unuttum. Her neyse işte. E, burada aa, bunu ben kızıma alayım. Çok güzel bir oyuncak. Yılbaşına göre kızım buna bayılır. O yüzden bunu direkt alacağım canım. E, ondan sonra cuma başka ne alsam?
Ee, ah üsttekilere bakalım. Bunlar ne? Bakar mısınız? <laughs> Buyurun hanımefendi. Şunlar ne? E, hanımefendi bunlar böyle ayrılıyor. Mesela bu küçük hayvanlar için. Bu birazcık orta hayvanlar için. Bu orta hayvanlar için. Bu da çocuklarımız için yani. Çocuklar için. E, böyle şapkaları koyduk. Aa, bayağı güzelmiş. Ben o zaman hepsini alayım. Ama bu benim çantama sanırım sığmaz. Evet hanımefendi. E, ben onları sizin için e, paket yaptırıp kargoya getiririm. Siz şimdilik şunların ikisini isterseniz alabilirsiniz. Tamam, alayım. Şöyle. Tamam, sağ olun, çok yardımcı oluyorsunuz. Ne demek. Evet, şöyle bir tane bayağı güzel bir şey var ama bu internette de satılıyor. Hem de internette ca canlıları var. Bunun o yüzden buradan almayacağım. İnternettekiler daha güzel. Ee, sonra e, burada buranın halısından da bahsedeyim. Yine güzelmiş. E, her neyse, burada kıyafetlerimiz var ve bayağı güzel bir kıyafetler var. Mesela ben şunların ikisini direkt alıyorum. Çok güzeller çünkü. Şunu pek beğenmedim. Yılbaşıyla alakası yok bazılarını. Şunu kızım için alacağım. Çok güzel. Bakın bunu böyle alabiliriz. Böyle çantama sığdı, ay sığsa. Ah, sığdı. Vallahi billahi sığdı. Tamam, e, tamam sığdığına göre oh iyi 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 oldu. Bayağı iyi oldu. Tamam. Oha. Şimdi ben para almayı unutmuşum yanıma. Şunlardan bir tane kredi kartı alayım da. Şuradan. Oha. <laughs> Her neyse. Bu neymiş? Bu da sokak düşmeyelim diye bende var zaten, o yüzden almayacağım. Ay vallahi ne kadar güzel oldu. Her neyse. Sonra burada e, şeylerimiz var. Çiçekler. Aa, çiçekler çok tatlı duruyor. Ya altta da e, şey çikolatalar var. Cüzdanlar ve burada hediye mektup yazmak için mektup kartları var herhalde. Ben onlardan alacağım hatta. Hatta şunu alayım. Sen de şunu da alayım hatta. Gerekir yani, o kadar kızım falan ister. Bence şunu da alalım ya. Bence bu güzel. Ne alalım? Bu da herhalde bunun takımı. Evet. Takımı. Aynılar çünkü. Burada süsler var. Onları almayacağım. Bence pek güzel değiller. O yüzden almayacağım. Şimdi diğer tarafa geçelim. Hmm, oh my god. Çok güzel. Burası tam kızıma göre. Gerçekten hem burası eğlence odası gibi bir yer olmuş. Bence çok güzelmiş. Ee, eğlence odası gibi bir yer böyle bayağı güzeldi bence.
Hmm, ben bayağı çok beğendim yani. Öyle diyebilirim. Ee, ve şimdi şöyle bir tane kar küresi var. Burada tablolar da bayağı güzel. Şimdi böyle bir tane kar küresimiz var. Bence bu kar küresi bence bayağı uygun. O yüzden alacağım. Çok güzel. Fiyatları da acaba fiyatlarını öğrenmek için can atıyorum. Çok merak ettim. Sonra bir tane içecek var. Bu yılbaşına özel sanırım. Tadı nasıl acaba? Denemelik alacağım. Denemelik olarak. Ee, bir tane şöyle gitar var ama bu gitardan hep satılıyor. O yüzden almayacağım. Burada, burada da atıştırmalıklar var. Ne gerekir? Sonra burada ee, aa çok güzel tablolar, resimler falan satılıyor sanırım. Ama hiç gerek yok. Kızıma çizdiririm onun yerine. <laughs> Ya da kendim çizerim. Hiç gerek yok yani. Sonra burada slime'lar var. Bence güzelmiş. Bunun aynısından bizde var şu setin. Ama bu setin aynısından yok. Ben bu seti internetten alırım ya. Şu an gerek duymuyorum çünkü yani yılbaşında zaten ben bu setten almıştım slime olarak. Ama yine bu seti de almak istiyorum ya. Kargoyla yine belki bulamayız ucuz. Bu biraz ucuz gibi. Ee, o yüzden bunu alalım. Aa şeker, şeker alalım. Ben şeker çok severim. Şeker alacağım. Şimdi şeker alacağım ben şimdi. Evet bastım. Paramı attım. Bozuk para vardı. Heh, tamam bu geldi. Çok güzel. Ben hep şeker yerim buradan. Şöyle. Hep yeşil renk geliyor. Ben kırmızı çilekli geldi. En sevdiğim çileklidir benim. Hmm, çok güzel. Bu arada bakın. Ay ben kırmayayım. Aman kırmam ya. Böyle çocuklar için şeyler varmış. Çok güzel. Bence çok güzelmiş. Ama yılbaşıyla, yılbaşında yani bunu kullanılmaz. O yüzden almayacağım. Tamam, bunu ben yanımda taşıyayım yine. Zaten alışveriş bitti sayılır. Yani ben şöyle bir alacaklarımı buraya getireyim. Evet, başka ne alayım? Şu cüzdanlardan alacağım aslında ama yılbaşıyla bir alakası yok gibi geldi ama ben yine şu cüzdanı alacağım. Çok beğendim. Sığmıyor. Çantama sığmıyor. Tamam. Bir de şu çikolatalardan alacağım. Şunu alacağım. Şöyle. Hanımefendi ben size getireyim. Ay çok güzel. Kredi kartı. Kredi kartını unuttuk. Şöyle. Tamamdır. Bu da aslında güzelmiş ya. Bu cüzdan da güzel aslında. Ama almayacağım. Vazgeçtim, almayacağım. Evet, e, ben size alacaklarımı şöyle bir getireyim. Şimdi ben çam ağacı niye almıyorum? Çünkü çam ağacım vardı. Ve şu oyun setini alacağım. Kutu setini.
Ee, her neyse. Gel tatlım, seni unuttuk sandık. Evet şöyle hanımefendi ben size getireyim, tamam mı? Ha, tamam. Ya şimdi canım içimden şey geçti. Acaba şu sandalyeyi alsam mı? Bilmiyorum ya. Bir düşüneyim ya. Sanki birazcık güzel gibi geldi bana. Şimdi yani. Oha! Çok rahat. Alacağım ben ya. Alacağım ya. İçimde kal, kalsın kalmasın yani. O kadar uzak yerden geldik yani. Bunu da alacağım. Evet tamam Jerem. Ee, alışverişim bu kadardı. Bu arada çantamda da var. Şöyle bakabilirsiniz. Bu arada kredi kartım var. Ben onu bir almam lazım önce. En son ödemeyi yaparım. Tamamdır hanımefendi. Siz şöyle çantamdan da bakabilirsiniz. Ne oldu? Hanımefendi bunları da mı aldınız? Evet. Ne var? Bir sıkıntısı mı var? Ee, yok hanımefendi. Ne sıkıntısı olacak ya? <laughs> Sadece birazcık pahalı tutacak da ondan söylemiştim. Ee, gerçekten o kadar pahalı mı tutacak? <laughs> Yani ben önce siz isterseniz bir fiyatı söyleyeyim. Tamam. E, söyleyin. Hazır mısınız duymaya? Ay hanımefendi. Ay, ay siz de bir içime kurt düşürdünüz ya. Ay söylesenize, ay o kadar pahalı mı tuttu gerçekten? Yani biraz. Kaç lira tuttu? iki bin dokuz yüz doksan T L tuttu hanımefendi. Ne? What? <laughs> Çok mu pahalı ya? Şimdi ben hesaplama pek yapamadım. Şimdi ben ne, neler almışım ki bu kadar? Yani ne almışım ben? Hanımefendi ne almamışsınız ki? Sömürmüşsünüz bildiğiniz. <sighs> Ay. Ay ne sömürmesi ya? Daha bir sürü eşya duruyor baksana. Tövbe tövbe neyi sömürmüşüm ben ya? <laughs> Hanımefendi şekerleri saymadın sanırım. Ay, üç tanecik şeker yedik ya. Ben attım parasını bak. Her neyse. Neyse. Veriyorum paranı. Şöyle çektireyim. Teşekkür ederim hanımefendi. Hoşça kalın. Ben e, kargo ile şey yaparım. Gerisini. Tamam tamam anladım. Ben burada jerim. Şunu takmak istiyorum kafama. Çok, çok tatlıdır ya. Ay.
Ee, tamam da ben şu cüzdanları bari bir koyayım da çantama şu çikolata şeyini koyamıyorum. Her neyse. Bunu kafamda götüreyim. Gel tatlım. Bir şey diyeceğim Jerim de ben bunu nasıl tutacağım? Şimdi şöyle yapsak. Durun bir saniye. Kredi kartı nerede? Kredi kartı nerede? Aa, ama kredi kartı nerede? Sömürdüm her yeri. Oha. Ben ne yaptım ya? Jerim. Ben delirdim. Alamıyorum kredi kartını. Her neyse böyle olsun artık. Çok iyi bir mantık buldum. Ona çok yakıştı. Kıyafet nereye gitti la? Her neyse. Şimdi şunu koyalım. Tamam. Kameracığım buradan böyle çeker. Ben bunu elimde taşıyacağım. Tamam. Ee, hanımefendi siz yani bunları anladınız. Siz kargoyla getirtirsiniz. Evet hanımefendi, biz kargoyla getirtiriz evinize. Evet. Şu oyuncağını da koyayım da bari kızımın. Tamamdır. Bunları siz kargoyla getiriyorsunuz o zaman. Evet hanımefendi. Ben hatta şimdi ilk paket yapmaya başlayayım. E, hemen yarına kadar gelir. Tamam. Tamamdır. O zaman Jerim, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Burada Jerim e, bir şey de söyleyeceğim. Ben yılbaşı evini belki çok yakında gösterebilirim. Yılbaşını e, evini merak edenler için yani bu videoya doksan bir like gelirse göstereceğim. doksan bir tane bakın. yüz demiyorum, bin demiyorum bakın. doksan bir tane ya da seksen bir bilmiyorum. yetmiş bir, altmış bir ona yani ne kadar gelirse gelsin. Yani eğer o kadar like gelirse yılbaşı evimde göstereceğim yakında. Bu eşyaları koyduktan sonra. O zaman sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.